Şimdi de karşımızda Sezer Bey var. Sezer Bey'i iş dünyası ailesi olarak yakından tanıyalım.
Ben Sezer İzci. Doğma büyüme Fransa doğumluyum. Afyon Emirdağlıyım. Evliyim. 3 çocuğum var.
Peki Sezer Bey hangi işle uğraşıyor, kendisinden öğreniyoruz.
Ben 22 yıldır inşaat sektörüne uğraşıyorum. Fayans, karlaj işinden. Baba mesleğimiz. 45 yıllık mesleği devam ettiriyoruz babamın. Aile olarak çalışıyoruz.
Firma olarak ürünler nerelerden temin ediliyor, Sezer Bey anlatıyor.
Ürünlerimiz fayans, karlaj olsun İtalya'dan genellikle, İspanya'dan. Ağaç sektörümüzde var. Palmiye, zeytin ağaçlarımız. Onlar da İspanya'dan geliyor. Mermer ürünlerimiz var. 15 yıldır oraya Türkiye'yle çalışıyoruz. Afyon İscehisar ilçesinden mermer fabrikalarından çalışıyoruz.
Sezer Bey'in seramik sektörüne geçişi nasıl olmuş, kendisinden dinliyoruz.
Bunu babam yıllardır yapmak istediği mermer sektörüne geçmek, ihracatını yapmak, satışını yapmak, döşemesini yapmak bir 20 yıldır projesiydi. En sonunda biraz kendi emekliliğe yaklaşınca yavaş yavaş başladı. Biz de arkadan devam ettirdik.
Peki bu işin zorlukları neler?
İşimizin zorlukları bir müşteriyle ilgilenmek bayağı bir zaman alıyor. Fayans seçiminde olsun. Bazı müşterilerimiz bir sene içinde var ya tamamlıyor seçimini. Zorlukları var ya, gidip inşaatı yerinde tespit etmek, ölçülerini almak, daha detaylı şekilde bir döviz hazırlamak. O yönden biraz koşturmaca işçiliği oluyor bazen.
Firmanın bundan sonraki hedeflerinde bakalım neler var?
Hedefimiz işlerimizi biraz daha büyütmek, biraz Fransa geneline açılmak. İleride yeni dükkan, yeni showroom projelerimiz var. Ürünlerimizi daha çok oraya geniş çapta var ya sunmak müşterilerimize.
Sezer Bey'e teşekkür ediyor ve kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz.
Sağ olun, siz de teşekkür ederim.